Hadi ya. Düğüne mi gidiyorsun anasını satayım?
Ya tamam. Be Allah Allah patlama be kardeşim. Hazırız işte.
Eğer yine suça bulaşırsan seni mahvederim kertenkele.
Göreceksin sen tahta kılıcı yarın Deli Kenan. Seni bir delik deşik edeyim böyle. Bir kevgire çevireyim de Banu'yu elinden kurtarayım. Göreceğiz el mi yaman bey mi yaman. Ana. Zehra değil mi lan o? Oha be, ne yapıyorsun ablacığım sen burada? Bildiğin evi dikizliyor vay anasını. Ulan kadın mısınız dedektif mi belli değil. Evi dikizliyor değil mi? Neyse görmezden geleyim de.
Aa, Şevket bu. İyi ya, görmedi beni. Görse hemen ispiyonlar zaten. Mikrop.
Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Zehra kapının önünde.
Kapının önüne mi?
Evet. Oğlum arabanın içinde böyle projektörleri yakmış burayı kesiyor.
Oğlum ben sana demedim mi lan? Bu kız bundan sonra sana güvenmez. Şimdi ne yapacağız?
Ne ne yapacağız ya? Arkadan çıkacağız işte balkondan. Şevket, Hı? Sen de bir saat takıl böyle. Bir saat sonra ışıkları söndür. Zehra bizi uyudu zannetsin. Rahat asker. Sulluk yapma ya.
Kankam benim. Vay kardeşim. Karar ver lan. Kardeş miyiz şey miyiz?
Gel gel gel.
Yuh! Sahte değil mi? Bu rapor sahte yani.
Ay Semih, tabii ki sahte. Kadını konuşturduk ya.
Ha, doğru. Kızı Melis'i eş olarak kabul ediyor musun? Oha! Nasıl ya? Evlenmiş mi bunlar?
<laughs> Yok canım. Kurgudur. Melis kurgu yapmıştır yani. Montajdır. Montajdır yani.
Doğru. Montajdır. Melis Zehra'ya olan nefretinden dolayı iyice kafayı yedi çünkü.
Ay Semih ya, Semih ya. Ya bu iş artık iyice böyle tehlikeli bir hal almaya başladı. Benim Melis'e sahip çıkmam lazım, anladın mı?
Anne? Semih? Anne ne yaptın sen?
Melis, Melis sen kendini nasıl böyle küçük bir hale düşürürsün ha? Nasıl yaparsın bunu? Melis, Melis bu saçmalıklara artık bir son vereceksin. Anladın mı? Son vereceksin. Bana bak, bana bak, gözlerime bak. Bir daha böyle saçmaladığını görmeyeceğim senin. Görmeyeceğim. Bitti, bitti artık. Kertenkele bitti, Zehra bitti, hepsi bitti. Hiç ağlama Melis, hiç ağlama. Gözüm üstünde olacak Melis. Gözüm üstünde olacak ona göre. Bana bak. Melis. Niye yapıyorsun bunu kendine ha? Niye yapıyorsun?
Tamam burası.